Selam dostlarım. Bu videoda iki bin yirmi altı yılının en şanslı günlerini sizlerle paylaşacağım. Öncelikle Aralık e, enerjisinin frekansı nedir? Bundan bahsedeceğim. Aralık enerjisinin frekansını arkadaşlar biz Aralık ruh güdüsünü hesaplayarak buluyoruz. Numerolojiye göre her sayının bir enerji karşılığı var. Her sayının bir değeri var. Her harfin bir sayısı var. Şimdi A harfinin sayısı bir, I harfinin sayısı ise dokuz. Bunları eğitimli videolarda, yani daha çok numerolojiyi tanıtıcı birinci, ikinci, üçüncü diye böyle çakraları çekeceğim videolarda zaten sizlerle paylaşacağım. Daha anlaşılır olacak arkadaşlar. Numerolojiye göre Aralık ayı on bir frekansında ve biz eğer on bir sayısını gördüysek numerolojiye göre on bir sayısı toplanmaz arkadaşlar. Çünkü bu sayı melek sayı, indigo sayı, yüksek ruhta olan sayı olarak geçer. Sadece on bir sayısı mı? Hayır. on bir, yirmi iki ve otuz üç sayı frekansları numerolojiye göre en yüksek olan sayılardır arkadaşlar. Bazılarınızın isimlerinden mesela direkt ruh güdülerinden bu sayı frekanslarını yakalayabiliyoruz. Bazılarınızdan isim ve soy isimlerinizden bu sayı frekanslarını yakalayabiliyoruz. Hatta bir Melek Mosso örneği var. Onu da farklı bir videoda detaylı olarak sizinle incelemek isterim. Orada mesela Melek Davarcı aslında ilk soyadı. Oradan yirmi bir frekansını yakalayıp e, sahnede başarı elde edemezken bir mahlas ekliyor soy isim yerine Melek Mosso olarak ve orada yirmi iki frekansını yakalayıp çok güzel gelişmeler elde ediyor. Şu an hepimizin tanıdığı, bildiği bir sanatçı. Kendisi de hatta bir röportajında diyor ki sadece oraya eklediğimiz bir isimle bu hale geldim. Ses aynı ses, şarkı aynı şarkı, klip aynı klip. Yani o Mosso'yu ekledikten sonra hayatım pik yaptı diye böyle bir röportajı var. Yani frekansınızı yüksek tutabilirseniz bu on bir, yirmi iki, otuz üç numaralı sayıları frekansınıza çekebilirseniz zaten güzel enerjileri yakalıyorsunuz arkadaşlar. Bunları kimileri de doğuştan ismiyle, soy ismiyle, bazen doğum tarihiyle çeken insanlar var. Bunlar da zaten çok gerçekten farklı enerjide oluyorlar. Çevresine, etrafına, kendisine farklı frekanslar yayıyorlar. Genelde bu insanların işleri de rast gidiyor. Çakraları dengedeyse, hatta büyük C E O'lar, konuşmacılar, sanatçılar, bilim adamlarında birçok isimde bu on bir, yirmi iki, otuz üç sayıları e, bulunuyor. İsterseniz bunlarla ilgili de size detaylı çalışmalar yapabilirim. Hatta Araba markalarını geçen gün incelerken, analizini yaparken bir araştırmam sonrasında mesela bazı firmaların özellikle yirmi iki, otuz üç frekanslarının oluşacağı şekilde isimler konulduğunu analiz ettim ve bu gerçekten mesela logolarındaki o simgelerde kullandıkları sayılar falan, bunların hepsi gerçekten hayatımıza çektikçe bizi yükseltecek sayılar arkadaşlar. on bir, yirmi iki, otuz üç sayılarına çok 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 dikkat edeceğiz. on bir on bir, yirmi iki yirmi iki mesela böyle tekrarlayan saatler görebilirsiniz, plakalar görebilirsiniz ya da duvarda bir yazı görebilirsiniz. Bunlar hep aslında size indigoluğun sinyalidir arkadaşlar. Çünkü bu sayılar indigo enerjisindedir. Şimdi ben iki bin yirmi altı yılı için aslında hangi günler bu frekansta onlarla ilgili bir çalışma yaptım. Size burada onları yazacağım. Eğer bu günlerde özel bir karar alacaksanız, bu bir düğün olabilir, bir evlenme teklifi olabilir, bir yeni işe giriş olabilir, e, sınava hazırlanmak için başlama süreci olabilir. Yani yeni yapacağınız bir şeyde mutlaka bu günleri baz alarak yaparsanız güzel gelişmeler elde edersiniz. Ama ben her videomda şunu mutlaka söylüyorum arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka bir çakra analizi yaptırmış olmanız gerekiyor. Çakraların dengede olması gerekiyor. Bunlar dengede ise diye konuştuğumuz şeyler dengede değil ama indigo olanlarda da problemler yaşanabiliyor. Onun için mutlaka çakra analizi yaptırın. Çakra analizi için Instagram'dan Evrenin Kuantumu sayfasıyla bana ulaşabilirsiniz. Ben oradan size zaten çakra analizi çalışmalarıyla ilgili bilgileri aktarırım. Şimdi gelecek olursak, Ocak ayının ilk günü yirmi dokuz bir iki bin yirmi altı, yirmi dokuz Ocak, Şubat'ın on dokuzu. Bugünleri mutlaka arkadaşlar ya ekran görüntüsü olarak alın ya bir yere kaydedin, bir ajandaya yazın ve gerçekten bugünlere programlar yapın. Güzel gelişmeler elde edip bana da geri yazın arkadaşlar. Nisan'ın sekizi, Mayıs'ın yedisi, Haziran'ın altısı, Temmuz'un beşi, Ağustos'un dördü, pardon, Eylül'ün üçü, Ekim'in yirmi dokuzu ve Kasım'ın on dokuzu, Aralık'ın ise dokuzu.
Şöyle daha iyi olacak. Ekran görüntüsü almak isteyenler için özellikle tekrar belirtiyorum. Bir manifest yapacaksınızdır, bir ritüel yapacaksınızdır. Zaten sayfayı takip ederseniz Instagram'da ben mutlaka bugünlerle ilgili size paylaşımları öncesinde yapacağım. Çünkü bunlar yirmi iki frekansını çeken özel enerjili sayılardır arkadaşlar. yirmi iki frekansını da hayatımıza dahil edebilmek için mutlaka o günleri baz alacağız. Mayıs ayının belki de yedi Mayıs kısmında bir altın günümüz oluyor bizim Mayıs ayında, biliyorsunuz değil mi? Ee, Akşaya Tritiya takvimine göre bereketin simgelendiği bir gün oluyor. O günde altın alıyoruz. Ya altın e, kuyumcudan gidip alıyoruz ya da işte bankacılık işlemlerinden vesaire alıyoruz ama mutlaka bir altın ediniyoruz arkadaşlar. Belki de bugüne denk geliyor. Daha henüz onun takvimini araştırmadım. Onun takvimini de araştırınca zaten biliyorsunuz ki buradan detaylıca saatleriyle il il, çünkü saatler değişiyor. Sizlere paylaşım yapıyorum. Mutlaka günleri not alın. Bu tarz videoları seviyorsanız yorum yaparak beni desteklemeyi, arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Faydalı olmasını temenni ediyorum. iki bin yirmi altı yılı için şimdiden çok coşkuluyum. Aralık ayını zaten çok seviyorum. Çünkü bu ay doğum günüm var. Ee, Aralık ayının frekansını hem hayatınıza çekmek için yapılan bir video. Çünkü on bir frekansını görün, nasıl analiz ediliyor bilin ve on bir sayısının ne olduğunu bilin istediğim bir video. Ve iki bin yirmi altı yılının en iyi günleri, en özel günleri, en şanslı günlerini sizlerle şimdiden paylaşıyorum. Alınacak kararlar, yapılacak kararlar varsa şu andan itibaren bugünlere göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize şans getirsin inşallah. Bir başka videoda görüşmek üzere.